Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
3 Şubat 2025 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. NATO Genel Sekreteri Rutte, birliğin Soğuk Savaş'tan sonra en tehlikeli döneminden geçtiğini söyledi. Bild'e konuşan NATO Sekreteri, savaşa hazırlıklı olmalıyız. Savaştan kaçınmanın en iyi yolu bu dedi. Almanya'nın da savaş hazırlığı için çok az para harcadığını savundu. Çok büyük bir ekonomi, daha fazla para harcamasını istiyoruz. Askeri harcamaları arttırmanız şart. Muhteşem silah şirketleriniz var dedi. Rusya ile durum tehlikeli. Çin de kapasitesini muazzam şekilde genişletiyor. Daha fazla tank, savaş uçağı ve silah ihtiyacımız var. O zaman bize saldırmaya cesaret edemezler ifadelerini kullandı. Rusya ile barış olur mu olmaz mı sorusuna ise saf olmayalım, Ukrayna'ya destek vermeye devam, Putin bir daha bunu asla denemeyecek diye cevap verdi. Bana göre daha fazla tanka, topa, savaş uçağına ihtiyacımız yok. Daha fazla okula, hastaneye ihtiyacımız var. CDU-CSU, AfD ile işbirliği yapınca ülke genelinde protesto edilmeye başlandı. Berlin'de yaklaşık 200 bin kişi sokağa çıktı ve CDU ile AfD'yi protesto etti. Üst düzey isimlerden Michel Friedman aşırı sağcılarla işbirliği yaptığı için CDU'dan istifa etmişti. Berlin'deki mitingde bir konuşma yaptı. Merkel'i bile karşılarına aldılar. Çok büyük bir hata. Anketlere nasıl yansıyacak merak konusu. Kiliseler bile CDU'yu eleştiriyor. Holocaust'tan sağ kurtulanların da aralarında olduğu çok sayıda isim partiye tepki olarak federal liyakat nişanlarını iade etti. Solingen'de geçtiğimiz yılın Mart ayında 4 Türk kökenli Bulgaristan vatandaşının yaşamını yitirdiği olayın faili suçunu itiraf etti. Kundaklama girişiminde kasten bulunduğunu söyledi. Biri bebek 4 kişiyi öldürmüştü, 3 kişi ağır yaralandı. Sebebi ev sahibiyle yaşadığı anlaşmazlıkmış. Kesinlikle aşırı sağ değilmiş çünkü öyle oluyor hep. Berlin'de Hitler selamı veren iki aşırı sağcı manyak metroda bir Asyalı'ya saldırdı. Tekme tokat dövdüler adamcağızı, gözleri çekik diye. Bunlar böyle ruh hastası. Oy verecekler var aramızda, iyi düşünsün. Aralarında Türk adaylar bile var. Allah akıl fikir versin. Berlin'de bir yılda 2500 aşırı sağcı suç işlendi. Polis şimdi saldırgan faşistleri arıyor ya da aradığını söylüyor. Mülteci yurtlarına yönelik saldırılar da arttı. 218 saldırı düzenlendi. NRW'de kapı zillerine gamalı haç çizmeye başladılar. Dortmund Diyanet Camii'ne tehdit mektupları gönderildi. Cuma namazı esnasında bomba ihbarı yapıyorlar ve namaz esnasında camiyi boşalttırıyorlar. DHA'dan İskender Güngör bir haber yaptı. Bir apartmanın ziline gamalı haç çizip Kürt ailenin yaşadığı zile Kürt yazmışlar. Aile de bana mesaj atmıştı, benim eşim Kürt, ben Türk'üm diye. Korku salmaya çalışıyorlar ama korkmayacağız. Burası bizim ülkemiz. Lütfen gözümüzü açalım ve 23 Şubat'ta sandığa giderek sol partilere oylarımızı verelim.
Geri dönen Suriyelilere 1000 avro verme kampanyası fiyaskoyla sonuçlandı. İlgi görmedi çünkü o parayı zaten bir ayda alıyorlar. Dresden'da yaşayan 7500 Suriyeliden sadece 4'ü geri döndü. CDU lideri Merz Türklere övgüler yağdırdı. Türk kökenlilerle gurur duyuyoruz. Almanya'nın inşasına katkıda bulundular dedi. O zaman bizim çifte vatandaşlık hakkımızı neden iptal etmeye çalışıyorsun? Çifte vatandaşlık bu CDU'nun neresine batıyor bilmiyorum. Dortmund'da iki genci vurarak öldüren bir polis memuru görevden uzaklaştırılmıştı. Ancak 2 senedir maaş almaya devam ediyor. Hamburg'da ise 145 bin seçmene yanlış mektup gönderildi. 2 Mart'ta Eyalet Meclisi seçimleri olacak. Şimdi yeniden mektup gönderilecek. Duisburg şehri oy kullananlara ücretsiz bira ve sosis ikram etme kararı aldı. Yetkililer bu uygulamanın demokrasiyi güçlendireceğini savundu. Ben de döner mi ısmarlasam acaba oy kullananlara? Başka türlü artmıyor bu iş çünkü. Bu konuda Mangal Podolski'nin sahibi Metin abiyle bir konuşayım. İyi bir indirim yaparsa ısmarlayabilirim. Döner olmuş 10 euro. Gerçi mangal daha uyguna satıyor ama bir bakalım kabul edecek mi? Eder diye düşünüyorum. Gözü gönlü tok bir insan. Duisburg Belediyesi bunu geçen sene de yapmıştı ama geçen sene alkolsüz bira vermişlerdi. O nedenle pek etkili olmamış. Bu yüzden bu sene alkollü bira vereceklermiş. Ancak isteyenler alkolsüz içecek de alabilecekler. Bu arada Almanya'da bira satışları da dibe vurdu. Çünkü insanlar artık eskisi kadar içki içmiyorlar. Sağlıklı yaşamak istiyorlar. Yaz yağmurları vardı yazın. O da bira satışlarını oldukça olumsuz etkiledi. Almanya'daki bira satışı %13.5 düştü. İsviçre esrarı yasallaştırmaya hazırlanıyor. Sol partiler bu konuda bir yasa tasarısı hazırladılar ama Muhafazakar Halk Partisi biraz mesafeli davranıyor. Esrar zaten satılıyor ve içiliyor. Bu herkesin bildiği bir şey. Devletler serbest bırakarak bunu hem denetlemeyi hem de vergi almayı istiyor. Türkiye'de yasak ama her köşe başında satılıyor. İnanmazsanız gidin sorun. Para örgütlere, çetelere gidiyor. Serbest bırakılırsa kim nerede ne kadar içiyor takip ediyorsunuz, vergi alıyorsunuz. Avrupa ülkeleri bu yüzden serbest bırakıyorlar. Sevdikleri için değil. İsviçre'de bu konuda referandum yapılacak ve son kararı halk verecek. Elon Musk aşırı sağcılara destek vermeyi sürdürüyor. Hollanda'nın Lahey şehrindeki Tesla mağazasına bir saldırı düzenlendi ve camlara gamalı haçlar çizdi solcu gençler. Faşistler defolun yazdılar. Berlin'de de Tesla fabrikasına Heil Tesla yazısını yansıtmışlardı. Tesla'sı olanlar bu aralar utanıyor. Arabalarına ben bu arabayı Elon Musk'ın deli olduğunu bilmeden aldım diye çıkartmalar yapıştırıyor.
Hollanda'da marketlerde gıda ürünlerine zam yapacak. Bu sene %5 ila 10 arasında yeni zamlar bekleniyor. Avusturya'da aşırı sağcılarla sağcılar koalisyon kurmakta zorlanıyorlar. Görüşmelerde sıkıntılar var ve erken seçim ihtimali gün geçtikçe yükseliyor. Viyana'da ise sahte tesisatçı çetesi ortaya çıktı. Gaz sisteminiz arızalı diye evlere girenler özellikle yaşlıları dolandırıyor. İki Sırp vatandaşı gözaltına alındı. Evlerinde yapılan aramadaysa çok sayıda sahte fatura ve nakit para bulundu. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Avrupa'nın silahlanma harcamalarını arttırması gerektiğini savundu ve savunmada daha özerk olmalıyız dedi. Yani hala bağımsız olmalıyız diyemiyor. Çünkü Amerikalılara bağımlıyız. En azından özerk olalım diyor. Para harcamak istiyorsanız önce kazanmanız gerekir. Ekonomide büyüme yavaşladı. Bütçe açığı endişe verici noktalara ulaştı. Fransız hükümeti bu nedenle bu sene harcamalarını kısmak zorunda kalacak. Hala daha silah alalım diyorlar. İngiltere 50 yıldır ülkede yaşayan bir göçmeni sınır dışı edecek. 61 yaşında 4 çocuğu 7 torunu var. Hepsi İngiltere'de işsiz kalınca hemen statüsü tartışmaya açılmış. Defalarca başvuru yapmış, yanıt vermemişler buna rağmen. Belçika'da ise sürpriz bir şey oldu. Hükümet kuruldu. 737 gündür hükümet kurmaya çalışıyorlardı. Yeni başbakan Flaman milliyetçisi, bağımsızlık yanlısı Flaman İttifakı var. Onun lideri Bart de Wever oldu. Kralın önünde yemin etti. Önceki başbakan De Croo'dan görevi devraldı. Kemer sıkacağız dedi. Çünkü orada da bütçe açığı var. Der demez de ülke genelinde protestolar başladı. Sene olmuş 2025. Hala kraldan icazet alıyorlar. Hükümeti kurabilmek için çok ilginç buluyorum. Krala, imparatora bağlı kalırsanız sonunuz böyle olur. Fransa Kralı Charles vardı, akıl hastasıydı. Kendisinin camdan yapıldığını düşünüyordu. Kırılmasın diye kimseye dokundurtmuyordu. Saatlerce kıpırdamadan durduğu olurdu. Kıpırdarsam kırılırım derdi. İsveç Kralı 3. Gustav vardı. Mahkumlar üstünde kahve öldürücü mü değil mi diye bir deney yaptı. İki mahkumdan birine her gün çay, diğerine her gün kahve verdi. Yıllar yıllar geçti, kimse ölmedi. Kralı suikastla öldürdüler, mahkumlardan önce ölmüş oldu. Portekiz Kralı 1. Pedro, en enteresanı da bu. Sevgilisini kaybetmişti. Kral olunca mezardan çıkarttırdı. Eline kraliçe asası tutuşturdu. Herkes gitti cesedin elini öptü. Öyle enteresan bir insandı. Dom Pedro var. Bu da Portekiz kraliyet ailesi mensubu. Napolyon Portekiz'i ile işgal edince aile Brezilya'ya kaçtı. Sonra geri döndü ama kral oğlunu Dom Pedro'yu kral naibi temsilcisi olarak Brezilya'da bıraktı. O da Brezilya'da gitti, bağımsızlık ilan etti. İmparator oldu ve birkaç sene sonra 35 yaşında veremden öldü. Cenazesi Brezilya'da defnedildi ama ilginç bir isteği vardı. Vasiyetinde kalbimi çıkarın, mumyalayın ve Porto'ya götürün demişti. Öyle yaptılar. Mumyalanan kalp Brezilya'nın bağımsızlığının 200. yılında Lady of Papa Kilisesi'nden alındı, Brezilya'ya götürüldü, sonra Porto'ya geri getirildi çünkü kralın vasiyetiydi.
Kral da olsan kalbinin bir köşesinde hep memleketin oluyor. Ölünce kalbin bile olsa memlekete gitsin istiyorsun. Kemalettin Kamu gurbet ne kadar acı demişti. Ki ne varsa içimde hepsi bana yabancı, hepsi başka biçimde. Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.